Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Yeşilköy'den, C N R'dan, fuardan sesleniyoruz. Bentaş Bentonit firmasına konuk olduk. Firma Genel Müdürümüz Sayın Turgay Ömür ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, burada C N R'dan sesleniyoruz sevgili izleyicilere. Fuar deyince gerçekten çok keyifli anlar, dakikalar, günler geliyor aklımıza. Belirli amaçlarla katılıyoruz tüm firmalar olarak ve burada da acaba diyoruz siz burada e, Bentaş Bentonit olarak amacınıza ulaşabildiniz mi?
Tabii kesinlikle amacımıza ulaşıyoruz. Zaten katılma amacımız da bu. Ee, ürettiğimiz e, kedi kumunu, bentonitten üretilen kedi kumunu biz öncelikle bütün Avrupa'ya tanıttık. Ee, yaklaşık dört yıldan beri Avrupa'da kat ettiğimiz yol çok büyük. Şimdi bunu e, Türkiye satına da yaymak için geçen seneyle birlikte bu sene düzenlenen ikinci fuarda da yerimizi aldık.
Süper. O zaman buradan yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek daim olmasını diliyoruz hep birlikte. Çünkü burada e, dünya konuklarını ağırlıyoruz. Sadece Türkiye değil, aynı anda tüm konukları ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz. Burada Trabzon'dan geldiniz, hoş geldiniz diyorum öncelikle İstanbul'umuza.
Teşekkür ediyoruz. Biz tabii firma e, sahipleri olarak e, Trabzonluyuz ama e, firmamızın merkezi Ordu'dadır, Fatsa'dadır. E, neden Fatsa? Çünkü dünyanın en kaliteli kalsiyum bentonitleri beyaz renkli olarak Fatsa Ünye yöresindedir. Bu yüzden e, biz de fabrikamızı Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'ne yaparak e, oradan yüzde yüz yerli bir ürünü bütün dünyaya açtık. Kedi kumu e, şu an itibariyle spesifik olarak ürettiğimiz en önemli ürün. Tabii ürettiğimiz ham maddeyi biz e, Avrupalı firmalara deterjan sektörüne, kağıt sektörüne, e, ilaç sektörüne, e, seramik sektörüne de satıyoruz ama ham madde olarak satıyoruz. Fakat e, bizim gönlümüz ham maddemizi çok ucuz fiyatlardan satmaktan değil, kendi markamız, Vanket markamız altında satarak ülkemize daha çok katma değer, daha çok döviz geliri elde etmek. Bütün amacımız bu.
Ee, burada o kadar keyifli işlere imza atmışsınız ki dediğiniz gibi bu kedi kumunu Vanket markasıyla öncelikle Türkiye'me, sonrasında da dünyaya yayıyoruz. Bu amaçla e, internet anlamında da satışımız var. Bizlere çok büyük kolaylıklar sağlıyorsunuz. Biraz da ondan bahsedelim mi?
Tabii aslında e, firmamız iki bin yedi yılında kurulmasına rağmen beş yılda belli bir seviyeye kadar geldi. Vanket markası olarak da e, belli bir seviyeye geldik. Özellikle şu anda yurt dışında da markamız çok önemli işler yapıyor. Fakat e, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de Antalya'da e, OneCat markamızı e, büyük distribütörler vasıtasıyla pazarlayabilirken daha küçük illerde pazarlama adına sıkıntılar çektik. Dolayısıyla bize Bodrum'dan bir müşteri arayıp da ben sizin kedi kumunuzu, Van kedinizi biliyorum ama ben bunu niye bulamıyorum dediği anda biz internet işini düşündük. Dolayısıyla online olarak onların e, tekliflerini alıyoruz ve kapılarına kadar e, paketleri zahmetsiz taşımadan biz bırakıyoruz kargo vasıtasıyla.
Burada birçok keyfi gene söylüyorum. Özellikle bir hayvansever olarak bizlere yaşatıyorsunuz. Buradan sevgili eşinize de izninizle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biraz daha keyifli havlular, değil mi? Rengarenk kumları koyabileceğimiz kum kapları ve e, kumların içinde bunların daha da emici hale getiren materyaller şurada gördüğümüz. Biraz da onları açalım mı lütfen?
Tabii. E, şimdi biz de sonuçta hayvan severiz. Biz de e, kedi e, kumunu kullanan tüketiciyiz aynı zamanda. Ben de evimde üç tane kedi besliyorum. E, hanım zaman zaman e, hijyen kuralları gereği kedileri yıkıyor ve niye bunların bir havlusu yok e, diye bize biraz tenkitte bulundu ve bu fikir analığı da ondan çıktı diyelim. E, renkli granüllere gelince e, şimdi kedi kumu e, normalde natürel olan tabii çok önemli piyasada yer tutuyor. Fakat hem pazar çeşitlendirmesi yaratmak adına hem de albenisini arttırmak adına bazen göze de hitap etmek gerekiyor. Artı bu rengarenk masanın üzerinde gördüğünüz granüller ekstra koku emme özelliğine de sahip. Dolayısıyla bunlarla beraber hem ürün farklılaştırması yapıyoruz ve e, granülün rengi sarıysa, limon rengi ise biz limon kokusu da esansı da koyarak evdeki hane halkının e, kumdan memnuniyetini bir kat daha artırmış oluyoruz.
Vallahi ben de tek kelimeyle iyi ki varsınız diyorum ve uzun yıllar boyunca da hep aynı kaliteyle, aynı güler yüzle bizlerle olursunuz efendim. Peki hedefler neler diyelim?
Hedefler tabii yola çıkarken çok büyük kapasiteyle kurulduk. Yani bizim e, fabrikamızın kapasitesi yıllık e, altmış bin ton şu anda mevcut haliyle. dört yılda sıfır pazardan şu anda biz yüzde altmış beş e, kapasitelere ulaştık. Tabii ki öncelikle mevcut kapasiteyi doldurmak asıl hedefimiz. Bu hedefin yanında biz kedi kumumuza son derece güvendiğimiz için Avrupa'da e, satış olarak, e, ülke sayısı olarak ve müşteri sayısı olarak yaptığımız, e, hedeflediğimiz e, sayılar var. Bunların Geçen sene itibariyle Avrupa'daki müşteri sayımız, e, ülke sayımız pardon yirmi yedi idi. Bu sene itibariyle otuz yedi. Biz e, bunu e, minimum seksene çıkartmayı düşünüyoruz ve inşallah iki yıl içerisinde, belki üç yıl içerisinde seksen ülkeye ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Yani bunu anlatırken belki kolay gibi geliyor ama e, dört yılda otuz beş sayısına ulaştık. E, hedeflerimizden bir tanesi de ülke sayılarını ve müşteri sayılarını, yabancı müşteri sayılarını artırmak. Bugün biz e, Malta'dan e, Danimarka'ya, Finlandiya'ya, Hong Kong'a, Brunei Sultanlığı'na ki dört yüz bin nüfuslu, çok küçük bir Malezya'nın e, yukarısında bir ülke, oraya kadar pazarlıyoruz. Aynı zamanda kendi Vanket markamızla e, yirmi beş ülkeye ihracat yapıyoruz. E, karıştırmayalım. Biz otuz beş ülkeye kedi kumu satıyoruz. Çünkü bazı büyük firmalar kendi markalarını istiyorlar. Dolayısıyla biz bir sürü Avrupa firmasına kendi markalarıyla fason dolum yapıyoruz. Aslında bizim malımız ama onların markasıyla. Buradaki hedefimiz de kendi malımızı da e, daha da yüceltmek e, amacıyla da buradayız.
Vallahi e, süper bir anlatımdı. İnşallah bu e, çalışmalar kaliteyle birlikte sevgili arkadaşlara da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Görünmeyen kahramanlar onlar. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. E, sizin önderliğiniz doğrultusunda inşallah nesiller boyu daha da ilerleyerek devam edecek. Gerek Türkiye olarak gerekse adımızı yurt dışında temsil etmek olarak tekrar diyorum, iyi ki varsınız ve uzun yıllar inşallah bizlerle olursunuz. Saygılar olsun.
Bu konuda tabii e, çok güzel bir noktaya dokundunuz. Şimdi bu, e, bu başarının arkasında sadece bizler yokuz. Bizim teknik ekibimiz çok kuvvetli. Yani e, bentonit sektöründe müdürümüz Serkan Bey on yılı aşkın bentonit sektöründe. Kalite kontrol müdürümüz, yani işin mutfağındaki arkadaşımız, aynı zamanda fuarda da görevli arkadaşımızdır. on yılı aşkın bentonit sektöründe bulunan bir arkadaşımız ve işin mutfağında bu gördüğünüz e, renkli çalışmaları hep ona borçluyuz. Yani ekibimiz son derece kuvvetli, ihracat ekibimiz son, son derece kuvvetli pazarlama anlamında. Bu anlamda biz sadece Türkiye'de değil, bu belki Türkiye'de katıldığımız ikinci fuar. Ancak biz her yıl iki uluslararası fuara, minimum iki uluslararası fuara katılıyoruz. Ee, bu katılmaya da devam edeceğiz bu hedeflerimize ulaşmak adına.
Biz de sizleri görmekten mutluyuz. İnşallah uzun yıllar boyunca Türkiye adına fuarlarımızda daha da büyüyerek hep sizlerle olur diyoruz. Tekrar saygılar olsun.
Saygı bizden, teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Evet sayın izleyiciler, fuardan, C N R'dan, Yeşilköy'den, Bentaş Bentonit firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.